Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz çileklerim? Dondurma van simülatör oynuyoruz arkadaşlarım. Evet, şimdi ben karpuzlu dondurmalar aldım. Gidiyoruz. Gidelim. Ram. Parkur yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Eğer parkur videoları gelmesini istiyorsanız bol bol like atın ya da roleplay yapalım mı arkadaşlar defoyla? Yani istediğiniz arkadaşlar, bu saatten sonra bir şey başlatıyorum arkadaşlar. İstediğiniz oyunları oynuyorum. Yorumları istediğiniz oyunu yazın. Ben de o oyuna gireyim. Bakalım nasıl bir oyunmuş arkadaşlar. Ben oyunu beğendiğim göre böyle puanlamaya çalışayım ben de. Oyunu söyleyin, yorumları yazın. Ben de oyuna gireyim. Bakalım nasıl bir oyun bakalım. Arkadaşlar korku oyunu yazmayın. Piggy falan tamam, Piggy falan olur da yani başka korku oyunu, çok korkunç oyunlar yazmayın arkadaşlar. Benim daha yaşım ne siz biliyor musunuz? <laughs> 5 yaşında falan diyormuşum artık. Ben 5 yaşında olsam okuma yazım uyduruyor ben iyice. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar ben bu dondurma da alırım. Burada mavi olur. Mavi dondurma da alırım. Burada kırmızı dondurma olur. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya gerçekten yani. Şu an gerçekten kafayı yiyorum. Neyse arkadaşlar, Allah'tan dondurma çok fazla veriyor bu dondurma. Şurada bir tane var. Yakında yeni eşyalar alabilirim arkadaşlar. 10.000'e. Ben bugün neden çok diyorum? Saat daha 9 olduğu için olabilir mi? 9.30 saat arkadaşlar bu arada. 17.000 falan oldu şu an. Verdim. İki dondurma sana verdim. Hadi bir tane. Bir tane daha var hadi. Abi yokmuş. Teleport alalım şuraya. Arkadaşlar ben yeni bir tane şeysi alacağım. Şuradan şeysilerden alacağım işte. Nedir bunun adı? Dondurma taşıyıcısı mıdır mı? Bilmem ne bir şey. İşte bir şey. Şundan mı alsam? Oha arkadaşlar 250 bin lira bisiklete verilir mi ya? Çok pahalı. Bunda oha, burada bunlardan taşıma şeysi var. Ben bu 11 bin liralıktan bir tane alıyorum şimdi. Aldım. Ekip yaptım. Arkadaşlar buna bayağı bir dondurma taşıyabiliriz yani. Şu şeylerden de alabiliyoruz. Bakın. Arkadaşlar ben onlardan biraz alacağım az param kalsa. Çünkü onlar bayağı bir veriyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar dondurmanın fiyatını görünce şok oldum. Bir dakika hemen bir akrabamı çağırıyorum. Teyze şu dondurmanın fiyatına bakman lazım.
Bakalım.
Arkadaşlar teyzeme de gösteriyorum şu an dondurmanın fiyatını.
40 dolar.
40 bin.
Uf, o nedir ya?
<laughs> Teyzemin sesini duyuyorsunuz bu arada 40 bin lira dondurma mı olur?
Bu ne? Dondurma nedir?
Arkadaşlar o zaman ben deli kız olduğum için tabii ilk olarak bunu alıyorum ya. Manyak mıyım ben? Allah'ım yarabbim ben manyak mıyım? Tabii ki de bundan alacağım. En uygunu bu. Oha! Çok fazla veriyor. Çok veriyor arkadaşlar. Bu tam bir tane şeyden fazla veriyor şunlardan. Oha! Süper. Arkadaşlar o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz şimdi? Şundan alalım biraz. Biraz şundan. Sonra biraz bundan. Ay yanlış aldık. Bir tane daha bundan. Birkaç tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Yok kalmamış. Arkadaşlar bütün paramı dondurmalara harcadım ama aldım. Olsun. Ha, yokmuş burada. Arkadaşlar olsun ama yine para kazanacağız çünkü. Şurada hemen çileklerimizi takalım. Çilekli, çilekli, çilek, çilekli. Oha 2000 lira veriyor dondurma. 2000 lira veren dondurma mı olur arkadaşlar, süper ama şimdi diyorum. Bisiklet alırım büyük ihtimalle böyle giderse satışlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda pahalı dondurma almaya özen gösterin. Çünkü pahalı dondurma alınca ne oluyor biliyor musunuz? Pahalı dondurma, oha. Çok güzeldi o dondurma. Pahalı dondurma alınca sizin paranız daha çoğalıyor. Çünkü yani pahalı dondurma alıyorsunuz. Pahalı dondurma pahalıya satın. Arkadaşlar burnum tıkandı, konuşamıyorum ya. Konuşmayı unuttum. Pahalı dondurma olduğu için paranız daha çok çoğalıyor ve ben konuşmayı harbi unuttum. Ne oluyor orada arkadaşlar, ne oluyor? Siz belki duymuyorsunuz ama şu an dışarıdan çok fena sesler geliyor. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar video çok uzun olmayacak. 4 dakika sonra belki videoyu kapatabilirim. Yani 10 dakika falan çekiyorum genelde videoları. O yüzden.
Neyse gidelim biz şey yapalım. Şunları satalım. Arkadaşlar sizce bir gün ben de bu dondurma aracını alabilir miyim ya? Kardeşim alabilir miyim? Söyle bana. Alabilir miyim bu dondurma şeyinden? Neyse arkadaşlar biz gidelim satmaya şunu. Ya bak yine aynı olay arkadaşlar. Yine aynı olay bak. Maviden çok fazla var. Neyse maviye satarım. Yine. Bu dondurma da çok fazla veriyor ya. Nerede bu kırmızı dondurma isteyen vatandaşlar? Nerede bu devlet? Devlet. Devlet. Devlet arkadaşlar. Beni izlemeyin. Türkçeniz bozulur. Yok yok izleyin. Şaka yapıyorum. İzleyin. <laughs> Sakın öyle bir şey yapmayın. İzleyin çok beni. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Kırmızı. Neden şimdi ben böyle bir şey yaptım ki? O zaman arkadaşlar bir de ne alalım? Deli gibi yağdıralım bunu. Tamam. Yeter bu kadar. Sonra bize masraf çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bunlar bayağı bir para verecek büyük ihtimalle. Çünkü buna 9000 lira verdim. 10.000 falan verir bir. Bir bakalım. 13.000. Oha. Çok veriyormuş arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Alın bunu. Bunları da satalım hemen şu dondurmacıklarımızı al. Sen de alsana. Burada çikolatalı dondurma satıyorum ben. Çikolatalı dondurmayı herkes yemeli. Sen de ye. Başka kim istiyor? Çikolatalı dondurma bir tane daha. Of çok fazla verdi ya. Arkadaşlar 32.000 lira oldu. Çok fazla gerçekten. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Başka almaya gidiyoruz. Şimdi nasıl bir tane alalım? Arkadaşlar ben 32 binim özgün arkadaşlar bundan aldık. Hadi bakalım. Aldık başımıza belayı. 7.000 liramız kaldı. Yine iyi bir para ama yani arkadaşlar bu arada bunlar nasıl kazanılıyor? Ben bu oyunu daha önce oynadım ama bu hesaptan değil sanırım. Bu hesaptan mı oynamıştım ya oyunu? Yok yok bu hesaptan değildi ya. Bu hesaptan oynasaydım şu an benim çok fazla param olurdu. Çünkü ben pet almıştım yani. Oha! Bunlarla mı alınıyormuş petler? Aa, bunlarla alınıyormuş petler ya. He, bunlardan kazanıyormuş.
Çok fazla yapıyorum. Arkadaşlar 37 bin mi verdi? Demin o para bana 37 bin mi verdi? Arkadaşlar alın. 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 Bakın alın. Arkadaşlar ben gidip şimdi neden bundan aldım? Arkadaşlar o 37 bin lira verdiyse bu kaç para verecek? Oha. Arkadaşlar o 37 bin lira verdiyse bu kaç para vereceksin sen sizce? Yani o 37 bin lira verdi. Bu 100 bin falan 50 bin. Arkadaşlar bayağı verir bu. Bayağı verecek. Hadi gidelim. Şimdi gidelim. Bu arada arkadaşlar klavyem ya da mouse'um ses çıkar. Arkadaşlar <laughs> dondurma satıyorum. 60 bin liraya dondurma satıyorum. Arkadaşlar o zaman bir tane daha alırım. Bundan da alırım. Bundan da alırım. Gidelim. Hadi gidelim. Arkadaşlar bisiklete yakında ulaşır mıyız sizce ya? Bisiklet alır mıyız bisikleti? <clears throat> Arkadaşlar bu oyunda paranız bitse de 5 dakikada birikiyor paranız. Çok güzel ya. Bu arada arkadaşlar birazdan video büyük ihtimalle bitecek. Çünkü part 2'si gelir büyük ihtimalle birazdan. Şimdi birazdan videoyu yüklerim. Birazdan part 2'si gelir. Şimdi gidelim. İhtimalle birazdan part 2'si geliyor. Part 2'si gelir. Al, verdik bunu da. Arkadaşlar ve o muhteşem dondurmayı verdik. <laughs> Arkadaşlar 96 bin. Arkadaşlar o zaman biz şuradan bir çilekli almayalım mı? He, almayalım mı? Bir çilek almayalım mı biz şuradan? Lan çilek. Çilek. Çilekli dondurma petim oldu. E bir de vanilya alalım. Tamamdır. Arkadaşlar iki tane pet aldım. Para kazandırıyor onlar bana. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Part 2'si gelmesini isterseniz gelir. Görüşürüz.